Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta sonu Pro birinci Ligi'nde yarı finaller oynandı. Ee, Boğaziçi Sultans ve İstanbul Bisons maçı oynandı. Bir de ODTÜ Falcons Koç Rams maçı oynandı. Ee, Rams maçı yirmi bir yedi kazandı Falcons karşısında. Ee, Bisons da Sultans'a karşı bir galibiyet aldı. Ee, bu iki müsabakadan Sultans Bisons maçının e, hakem kararlarını değerlendireceğim bir video çekmek istedim. Ee, keza ODTÜ Koç maçında oyuncu olarak oynadığım için o maçı değerlendirmeyi çok doğru bulmadım, etik bulmadım. E, ama Sultans Bisons hakkında kuralları değerlendireceğim. Daha önce yaptığım gibi olacak. E, hem atılmış hem atılmamış bütün flagleri değerlendirmeye çalışacağım. Ve e, hedefim işte hakem eleştirmek, hakem çekiştirmekten ziyade e, kural anlatmak, oyunu öğretmek e, olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım bir şeyler öğrendiğiniz bir video olur. İlk pozisyon maçın başlarından Boğaziçi hücumundayız. Ee, Boğaziçi ufak bir hitch rotasıyla başlıyor.
Koşu attı. Geçen
Daha doğrusu öncesinde koşularla buralara geldiler. Şimdi bir ufak hitch rotasıyla e, kazanım almaya çalışacaklar. İç receiver'larını hitch rotasıyla vuruyorlar. Şimdi topun tutulduğu yer elli iki. İlk catch'in yapıldığı yer. Oyuncu burada dönse, tackle etse elli ikide gelecek. Forward progress mantığı bu. Oyuncu kendi isteğiyle geriye doğru dönüyor. Bir yard kaybetti, bir yard daha kaybetti. Şu ana kadar kendi isteğiyle bunu kaybettiği için elli yarda kadar top geriledi. Bu bir cepte. kırk dokuza da kendi geldiği söylenebilir ama kırk dokuzdayken de kırk dokuz ile elli arasındayken de tackle yapılıyor. Şu andan itibaren bu oyuncu artık kendi isteğiyle geri gelmiyor. Artık müdahalenin etkisiyle geri gelmeye başlıyor. Dolayısıyla bu noktada itibaren forward progress almanız gerekir. Şuradaki ekstra geri gelmeler artık rakibin onu itmesi sebebiyle, bir tam hızlı da izleyelim. Artık rakibin itmesiyle e, geri gelmek. Bu sebepten dolayı buradaki forward progress doğru uygulama bence kırk dokuz. Belki hadi kırk sekize kadar da iki adım kendi attı denebilir. <clears throat> Ama şu an zaten daha ilerlemeye çalışıyor ve kırk sekizde buradan geriye gelmesi artık kesinlikle rakip itmesi. kırk yedi kesinlikle değil. Ee, hakemler burada anlaşıp topu kırk yediye koyuyorlar. Ee, çok iyi bir anlaşma değil. Ee, bence doğru olan kırk dokuz. Hadi kırk sekiz belki kabul edilebilir. kırk sekiz dokuz arası falan da belki kabul edilebilir ama kırk yedi e, biraz fazla olmuş. Forward progress ile ilgili önemli bir e, kaçırma olduğunu düşünüyorum. Boğaziçi üçüncü hakkını oynuyor. Burada atılacak bir pas göreceksiniz. Pasın gittiği yerde kimse yok. Ee, D-line'dan mı sekti top diyeceğim ama hani herhangi bir el kalkması da görmüyorum. Gördüğüm kadarıyla bir sekme yok. Quarterback topu direkt buraya atıyor. Attığı yerde hiç kimse yok. Normalde quarterback'in şey bir hakkı var. Oyunu alıp e, alır almaz uzaklara bir yere atıp kendi hakkını boşa harcama hakkı var. Ee, daha doğrusu uzağa atmasına gerek yok. Üzerinde baskı yokken boşluğa atma hakkı var quarterback'in. Ee, bu pozisyonu baskı yok gibi değerlendirebiliriz. O yüzden de intentional grounding değil diyebiliriz. Ee, ama dediğim gibi atılan yerde hiç receiver olmaması intentional grounding'i göz önünde bulundurulması gereken bir şey. Mufo şunu diyor. E, quarterback üzerinde hiç baskı yoksa hakkını boşa harcamayı tercih edebilir. Ee, normalde azıcık baskı olsa dediğim gibi bu kesinlikle intentional grounding. Burada atılmaması kararı doğru sayılabilir. Normalde receiver'ın olmadığı bölgeye bildiğiniz üzere pas atmak pocket'tayken quarterback'in attığı paslar intentional grounding cezası sebebidir. Ee, burada ceza atılmamasını anlıyorum. Türkiye'de çok sık görmediğimiz bir pozisyon çeşidi aslında bu. İstanbul Bisons bir koşu oyunu oynuyor.
Ee, oyun bittikten sonra top çıkmış gibi oluyor. Fumble mı acaba falan konuları var. Burada şu şöyle bir şey oluyor. Oyuncuyu sarıyorlar. Bak şu an üç kişi sarmış durumda ve oyuncuyu çeviriyorlar. Aslında şu an oyuncu düşmedi. Yerdeki bir Boğaziçi'li oyuncunun üzerinde duruyor. Ve dolayısıyla aslında oyun da durmadı. Forward progress de durmadı. Ee, yani oyuncu ilerlemeye de devam ediyor bir yandan ve bir yandan da top da canlı, oyuncu da canlı. Kalkıp dönüp koşabilir. Top elinden şu an çıkarsa fumble da olur. Bizim hakemlerimiz yere düşen bir oyuncu gördüğü zaman, yere düşmeye başlayan bir oyuncu gördüğü zaman oyunu durdurmaya çok meyilli oluyor ve oyun zaten bitti kafasına çok giriyor. Çünkü çok fazla bu tarz ekstra atletik şeyler çok yaşanmadığı için, yere düşerken kalkma falan gibi şeyler yaşanmadığı için. Ama dikkatli olmak lazım. Burada çok az daha ilerleteceğim. Bakın oyuncu hala düşmüş değil. Biraz hani çekimde piksel piksel tam gözükmüyor ama ve topu oyuncu burada ileri uzatmaya çalışıyor sol koluyla ve sağ dirseği de yere değmek üzere. Sağ dirsek yere değerse oyun bitecek. Ama daha değmemiş gibi görüyorum. Ve sanki şu an sağ sol koluyla uzattığı top da Boğaziçi oyuncuya çarpıyor gibi geliyor. Öyle bir çarpma durumunda topun çıkma ihtimali çok yüksek. Ki zaten top çıkmış ama tam ne zaman çıkmış, dirsek yere değmiş falan yüksek kalite bir çekim olmadığı için göremiyoruz. Ee, ama burada potansiyel bir fumble söz konusu olabilirdi. Dolayısıyla hakemlerin bu gözle de bakıyor olması lazım duruma. Muhtemelen çoktan düdük bile çaldılar orada. Düdük çaldığı için zaten fumble verilmemesi gerekiyor. Ee, ama hani bu durumları göz önünde bulundurmak lazım hakem ekibi olarak. Bisons ofansı, Bisons uzaktaki receiver'a bir screen oynayacak. Ee, iki tane blok görmek istiyorum. Bir tanesi şu mouse'umla gösterdiğim receiver'ın karşıdaki defensive back'e yapacağı blok.
Bir pas oyunu tercihi var. Pas.
Ee, eller arkaya gidiyor gibi göreceksiniz ama temas önden başlıyor ve arkaya geçtiği zaman artık hani sadece elim sende kadar bir temas var. Ben şu an burada itme force olduğunu düşünmüyorum. Ellerin arkada dokunuyor olmasını arkadan blok atmayız. Ben bu arkadan bloğa e, bloğun atılmaması, flag atılmaması kararının doğru olduğunu düşünüyorum. E, ikinci pozisyon da yine arkadan blok. Burada şuradaki yetmiş beş numaralı oyuncunun şuradaki linebacker yapacağı bloğu göreceksiniz. Bu kesin arkadan blok. Ee, sadece yine atılmaması kararını doğru görüyorum. Bu sebebi de geçen hafta konuştuğum şey. E, arkadan blok yapılan oyuncu doğrudan rakibine e, şeye yapıyor. Tackle yapmaya başlıyor ve rakibi de e, sahadan dışarı çıkıyor. Çok eş zamanlı olmuş. E, dolayısıyla arkadan blok flag'in atılmaması bu açıdan bana doğru gibi geliyor. Şu elli sekiz numara yapılan müdahalenin. Doğrudan çünkü tackle yapıyor zaten ardından. Ha, belki artı iki yard alıyor, atılabilir diye düşünebilir. Yani şu an ilk görüşte ben arka blok olmadığı kanaatindeyim. Maçta olsa atmazdım gibi hissediyorum. Ee, gri arealarda da düşünebileceğimiz pozisyon sayılabilir. Atılmamış, flag çıkmamış zaten pozisyonda. Bisons ofansından devam ediyoruz. Ee, quarterback topu çekip kendi koşmaya karar veriyor. Tam tackle yiyeceğini anladığı zaman slide atmaya başlıyor. Buradaki pozisyon targeting olmaya çok yakın. Ee, içerdiği elementler sebebiyle slide yapan Q B e, kafasına eğerek launch eden bir ofans oyun, şey defans oyuncusu kafasına vursaydı direkt targeting olacaktı. Eğmeye de devam ediyor kafasını. Kesinlikle çok dikkatle bakmak gerekiyor pozisyonlara, targeting değil mi diye. Ee, Çarpışma yaşanmış. Bu çarpışmanın e, sliding yapan Q B'nin omzunun altına kadar inebildiğini hissediyorum şu an. Ve böyle çok vurmak gibi değil de üzerinden yuvarlanacak şekilde olmuş. Dolayısıyla targeting olmamış bence. Doğru şekilde atılmamış ama e, dikkat edilmesi gereken pozisyon, targeting olmaya çok müsait. Bütün elementleri, başlangıç elementlerini içeriyor. Sonucu olmamış, targeting olmadı. Atılmama kararını doğru buluyorum. Bisons ofansı devam ediyor. Ee, Boğaziçi savunmasından heavy blitz göreceksiniz. İki linebacker'e de blitz'i gönderiyor. Şu mouse'umda gösterdiğim linebacker'e bakmanızı istiyorum. Şu ara gap'ten geçmeye çalışacak. Aslında aynı gap'e iki kişi gönderecekler. Hem e, defans tackle'ını, nose tackle'ı center'ın hemen o yanından gönderiyorlar. Hem de e, linebacker'i buradan gönderiyorlar. Heavy blitz'i gören e, center legal bir şekilde cut yapmaya karar veriyor.
beş yard.
Bu cut block legaldir. Ancak e, aynı yerden defans tackle'da bastığı için bu yaptığı cut block o defans tackle'ına da geliyor. Ve defans tackle'ını bloklayan bir center var yukarıdan. Bir oyuncuya hem yukarıdan hem bel altından aynı anda blok yapamazsınız. Burada defans tackle'ı da burada defans tackle da yere düşüyor. Bu defans tackle'ına yapılan bu blok chop bloktur. Atılması gerekiyor. on beş ceza e, görülmemiş, atılmamış. Bisons'un bir dış koşusunu izleyeceğiz. Sola toss oynuyorlar. Şuradaki sol tackle'ın yaptığı blok. Şu gördüğünüz blok holding'tir.
Bu kez Şamil'le birlikte bir
Arkadaşlar, dışa koşu bloklarında e, oyun tarafı oyuncuları kendi dışındaki oyuncuya reach blok yapamıyorsa, yani dışına geçip kalçasını çeviremiyorsa ve bu karşısındaki oyuncu istediği gibi dışa dışa gidemiyorsa kesinlikle holding var. Yani bunun başka açıklaması yok. Bu oyuncu dışa gitmeye çalışıyor, gidemiyor. Bu bir holding. Tamam, yarım saniye tutmuş. Yarım saniyelik holding. Holding yani bu. Ee, video başında aynı noktada bir forward progress konusu geçmişti. Yine aynı pozisyona çok benzer bir pozisyon. Burada oyuncu tam kırkta topu tutuyor. Tackle'lanıyor. Geriye itilmeye başlıyor. İkinci oyuncu da geliyor. Şu an zaten düdük çalmaya başladılar. Dolayısıyla fumble'ı da vermiyorlar. Artı e, pozisyonu çok doğru locate ediyorlar. Topu e, yandan alıyorlar. Umpire eletiyorlar. Doğru spotta koyuyorlar. E, hani o pozisyon şanssız olmuş gibi değerlendiriyorum dolayısıyla. Çünkü hani ne yaptığını bilen bir ekip. Zaten yarı final ekibin ne yaptığını biliyor olmasını beklerim. E, doğru şekilde spotlamışlar. Doğru yere koymuşlar. Doğru hareketlerle gelmişler buraya kadar. E, forward progress doğru uygulanmış. Sultans ofansı devam ediyor. E, quick bir hitch oynuyorlar. Oyuncu topu alıyor. Bir tackle'dan kaçmaya çalışıyor. Tackle'la topu düşürüyor. Ee, Bisons'lar topu alıyor. Ancak burada baş hakemin incomplete pass işareti var. Ee, bu işareti vermesi gereken baş hakem olmamalı. Ee, buradaki line judge olmalı. Onun görüp işaret vermesi lazım ve onun işaretine uyması gerekiyor. Çünkü bu pas atıldıktan hemen sonra baş hakem çok hızlı bu kadar dönememeli. Belki dönebilirmiş gerçi. Buradaki aksiyon bitmiş diye düşünülebilir. Ee, bu pozisyon fumble.
Yani çok eminim. Oyuncu bir adım sağa atıyor tackle'dan kaçmak için, bir de sola jug atıyor. Hani burada olay iki adım değil, Amerikan futbol hareketi yapmak. Ee, topu tuttuktan sonra dönmesi ayrı bir Amerikan futbol hareket. Sağ adım atıp sola doğru geçmesi ayrı bir hareket. Topu sağdan sola geçiriyor bir yandan farkındaysanız. Bunun hepsi Amerikan futbol hareketidir. Bu oyuncu topun kontrolüne sahiptir. Dolayısıyla pozisyon bir fumble'dır. Ee, hakemler tarafından yanlış değerlendirildiğini düşünüyorum. Boğaziçi hücumu devam ediyor. Ee, burada şu uzaktaki tackle ve end ikilisine bakmanızı isteyeceğim. Oyunun devamına çok bakmaya gerek yok. Burada bir holding oluyor ve hakem bu holding flag'ini atıyor. Aynı zamanda interception oluyor. Interception çok önemli değil. Tackle falan yapılıyor. Ee, şimdi holding karar doğru. Ancak burada çok önemli bir ancak var. Hani oyuncu geçmiş ve geçtiği sırada çekiliyor. Tamam. Ee, D-line arkadaşlar ya da linebacker, içeri girmek isteyen arkadaşlar, size holding yapılıyorsa kesinlikle ellerinizi kaldırıp "Hocam ya holding" yapmayın. Çünkü bu flag atmama sebebidir. Siz ellerinizi kaldırıp "Hocam holding" dediğiniz zaman bu kural kitabında der ki bize, kural kitabı bize der ki bu oyuncu artık oyunu devam ettirmeye çalışmıyor. Oyunu bırakmış demek. Yani sen, o, o adam orada holding yapmasa adam böyle yaptığı için zaten sack yapacak durumda değil. O yüzden senin holding cezası atmana gerek yok der. Dolayısıyla e, hani ellerini kaldırmak holding gösterme çeşididir falan diyorsan okeyim ama hani şey yapmamanız lazım. Oyunu bırakıyor vibe'ı vermemeniz lazım. Hani topu engellemeye çalışma hareketi gibi algılanması lazım bu pozisyon. Bu pozisyon özelinde direkt oyuncu oyunu bırakmış da demiyorum. Koşmaya da devam ediyor. Ee, ama bunu side note olarak vermek istiyorum. Hani çok yapan olduğu için. Size holding yapılıyorsa "Hocam holding" diye bağırıp ellerinizi hakeme doğru kaldırmak kesinlikle yapmamanız gereken bir şey. Alabileceğiniz holding cezasını alamamanıza sebep olacaktır. İkinci çeyreğe geçtik. Bisons ofansındayız. Ee, Bisons bir play action'da uzun pas atma kararı vermiş. Attığı pasta defensive back'in erken müdahalesi kamera çok iyi olmasa da göze çarpıyor. Zaten iki hakem birden flag atmış. Flagler doğru. Ee, defensive pass interference kararı doğru. Yakın çekimden de görebildiğimiz kadar görelim. Şurada müdahale erken. Ee, Sultans ofansındayız. Muhtemelen e, son on geldi. Hızlı yerleşmeye çalışıyorlar. Bir de motion var oyunda. Şimdi şu oyuncular tam set etmeden buradaki oyuncu motion'a başlıyor. Bu bir kere kafadan hala shift yani. E, dolayısıyla oyunun başlaması için bu oyuncunun sabit durması gerekiyor şeyden önce. Oyun başladığında bu oyuncu hala hareketli. Bu oyuncu da hareketli. Bu illegal shift'tir. Illegal shift'te normalde oyunu durdurmak istemiyoruz. Sadece iki durum dışında. Bir, e, ortamda bir false start'a benzer bir şey varsa, aniden kalkan birden fazla oyuncu varsa. İki de tam olarak bu durum huddle'dan dağıldı. Tam olarak bir set etme durumu yok yani. Hala ilk huddle'dan dağılış shift'i devam ediyorsa, ki bu durum öyle. Tam bir set etme durumu yok. Bu durumda da oyunu başlatmıyoruz. Başlatmadan öldürüyoruz. Hakemler doğru şekilde e, direkt düdükle oyunu öldürmüşler. E, illegal shift işareti de doğru şekilde gösterilmiş, hakemler tarafından doğru şekilde uygulanmış. Sol guard'ın yaptığı bir holding cezası.
Alındı.
Yani bana çok gri geldi. Atılmayabilir gerçekten. Ee, kolunu geçirmiş. Oyuncu alttan rip atmış. Hooklamış yani aslında. Ama o savunma oyuncusunda biraz kendine bırakması söz konusu gibi hissediyorum. Artı ikinci bir oyuncu da geliyor blok yapmaya. Ee, tam yani şu an holding zaten denmemeli şu noktada. Tam holding şu an başlıyor gibi, top elden çıkmak üzere ikinci oyuncu elden şeye geliyor. Yani bana birazcık zorlama geliyor. Bu atılmayabilir bence. Ee, ama hani kesinlikle atılmaz da demiyorum. Gri area'da. Ee, yani O-line zaten sık sık risk alarak holdingler yapar. Ee, bu aldıkları riskler de bazen böyle sorunlar çıkartır. Ee, alıyorsan riski bu sonucu da bekleyeceksin. Holding verilmiş. Küçük bir detay ama önemli. Hakemlik açısından önemli. Ee, fumble oluyor. Çok net gözüküyor fumble. Yani bütün sahadan gözükebiliyor muhtemelen. Çünkü direkt Q B'nin orada olmuş fumble. Ve top loose. Hiçbir hakem beanbag atmamış. Ee, umpire da atmamış. Ref de atmamış. Side judge'lar da atmamış. Beanbag atılması lazım. O siyah bayrak dediğimiz fumble noktasına e, kritik şeyler sana doğurabilir. E, top kimde onu görmeye çalıştım falan diye belki hani şeylerin atmamasını anlarım. Yani anlamam da anlarım deyip umpire umpire orada hemen aksiyona girmek istedim, atamadım diye ama hiç değilse line judge'ın, head linesman'ın e, atması iyi olur. Yani takımlar da bunu bilsin, fumble olduğu da anlaşılması açısından iyi bir şey. Boğaziçi bir tane uzun koşusu var. Ee, burada şunu göstermek istiyorum. Running back burada ortadan çıkıp sola doğru açılıyor. Burada yandan gelen oyuncu önce koluna vurmaya çalışıyor. Ardından diğer koluyla da formasını formadan çekiyor, göreceksiniz. Şimdi hocam bu horse collar değil mi? Buradan çekmek horse collar diyenler için hemen söylemek istiyorum. Bu horse collar değil. Horse collar olması için nameplate'ten, tam şu an bu oyuncunun tuttuğu yerden ya da shoulder'ın içinden elini sokarak çekmeniz lazım. Doğru ama çekmek yeterli değil. Bu çekme sonucu koşan oyuncunun geriye doğru düşüyor olması lazım. Geriye doğru düşme hareketi görürseniz sadece horse collar cezası atarsınız. Ee, dizlerin öne bükülüp kafanın ve sırtın işte sırttan geriye doğru düşme olarak tanımlar horse collar cezası. Yani sadece nameplate'ten tutup çektiysen horse collar diye bir şey yok. Burada nameplate'ten tutup çekiyor. Ama oyuncu geriye doğru neredeyse hiç ivmelenmiyor. Ve yine öne devam edip öne doğru düşüyor en son. Bu bir horse collar tackle attempt'idir. Denemesidir ama horse collar tackle cezası yok bu pozisyonda. Çok iyi görülmüş bir false start, sol garda atılmış. Oyun başlarken muhtemelen pull yapacak arkadaş. Daha doğrusu pull yapacak. Hafif böyle geriye doğru gelerek başlıyor. Sol gardı iyi izleyin. Çok başarılı şekilde görmüş.
Bu arada
Hakem flag'ini atmış, oyunu durdurmuş. Boğaziçi hard cut oynamış. Ee, savunmayı çekmişler. Offside yaptırmışlar.
bu arada da bir offside kararı gelir diye bakıyorum.
Doğru şekilde flag atılmış. Doğru.
Yiğit'e bir
Sorun yok. Şimdi atılmış bir horse collar cezası var. Az önce de horse collar konuştuk. Bunun üzerine bunun gelmesi güzel oldu. Ee, oyuncu dışa doğru koşuyor. Hızlı zaten ağır çekim de bu.
Buna bir horse collar faul atılmış. Ee, horse collar'ın tanımını hemen yapmak istiyorum. Horse collar tackle. Bütün oyuncular e, o arka taraftan, nameplate'in olduğu isim yerinden, jersey'nin hemen arka tarafından, nameplate area'dan ya da inside collar'dan, o shoulder'ın içinden, collar kısmından e, tutması yasak rakip oyuncuları. Tutması yasak. Ama sadece tutması değil, prohibited from grabbing and abruptly pulling the ball carrier. Yani tutup ani bir şekilde çekmeniz yasak. Sadece tutmanız yasak değil. Ya da or simulated ball carrier. Bu arada bu şey de geçerli değil. Onu da söylemiş olayım. Ee, inside tackle box'taysanız, tackle box içindeyseniz horse collar tackle yoktur. Oradan aniden çekmeye de hakkınız var. Bu da ayrıca kalmış olsun. Ee, ve burada önemli olan şey oyuncuyu gerçekten çekiyor olmanız. Yani sadece tutmak da değil, yere düşürmek zorunda da değilsiniz. Sizin çekmeniz lazım ve if the opponent's knees are buckled by the action. Oyuncunun dizine bakıyorsun. O çekme sonucu oyuncunun dizleri kırılıyorsa ee, oyuncu ya horse tackle, horse collar tackle yapılmış diyorsun. Şimdi ben bu pozisyona baktığım zaman oyuncunun şu enseden tam horse collar yapılabilecek bir yerden tutulduğunu görüyorum. Evet. Ufak bir çekme de görüyorum. Ama şu an bu oyuncunun ben dizlerinin kür, bıkı, şey yaptığını görmüyorum. Kırıldığını görmüyorum. Hala oyuncunun aksiyon ileride. Tam şu an başlıyor e, şey kısmı. Bükülmeye başlama kısmı, yani geriye doğru düşme kısmı ama şu anda da oyuncunun artık horse collar tarafından e, bir teması yok gibi gözüküyor benim şu an gördüğüm. Sadece formasını tutuyor gibi görüyorum. Formasının yanından. Şu tuttuğu lokasyon e, horse collar yapılabilecek lokasyon değil. Ve düşme aksiyonunun formadan çekme sebebiyle olduğunu, geriye doğru düşmeye başlama anının forma çekişi sebebiyle olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple horse collar tackle olmadığını düşünüyorum. Buraya horse collar tackle flag'i atmışlar. Ee, yani grilik var bu pozisyonda, atılabilir de diyorum. Şu açıdan hakemin gördüğü şey eli arkada bir oyuncunun çekilmesi olduğu için. Ee, ama ya atılabilir demeyeyim aslında. Atılmamalı ama hani e, neden atıldığını da anlıyorum. Pozisyon initial'ı çok horse collar olmaya müsait olduğu için atılmış. Ee, hata yapılabilecek bir pozisyon. Bu tarz pozisyonlara müsaade vermemeniz de lazım bir yandan ki hani böyle hatalı da olsa, olsa flag yememek için yemek için bahaneniz olmasın yani. Ee, horse collar ne demek olduğunu en azından üstünden geçmek için iyi bir pozisyon. Ee, bu pozisyonun horse collar olmadığını düşünüyorum. Flag'in yanlış olduğunu düşünüyorum. Aşağıdaki receiver'a false start atmışlar.
Bir oyun izlemek durumundayız İstanbul.
Offside olacakmış normalde ama false start doğru karar. Yukarıdaki receiver'da yapmış hatta galiba. Double false start. Boğaziçi sayı attı. Ee, kick-off vuruyorlar. Kick-off sırasında yaşanmış bir faul var. Doğru görülmüş, doğru atılmış. Çok uzatmaya gerek yok. Şuradaki oyuncunun yaptığı blok tamamen arkadan başlıyor. Bu oyuncu tackle yapsaydı bu flag atılmazdı. Oyuncu tackle yapmıyor. Oyun devam ediyor. Flag atılıyor. Arkadan blok için atılmış. Doğru bir flag.
Bloğun yapıldığı noktadan on yard olarak uygulanır. Ee, top daha ileri gittiği için. Top daha geride bitmiş olsaydı topun son bittiği noktadan on yard olarak uygulanacaktı. İki durum içinde e, mesafe yarısı şeklinde uygulanacaktı. on beşten uygulanacak. yedi buçuktan başlayacak Bisons ofans. İlk yarıda bu pozisyonla birlikte bitmiş oluyor. Ee, fena bir materyal yoktu. İyi bir yönetim olduğunu düşünüyorum. Ufak tefek hatalar illaki her maçta olduğu kadar olur. Ee, çok ciddi, çok gidişatı değiştirecek fazlaca bir karar yok. Bir fumble kararı var belki kritik olabilecek. Ee, ikinci yarı videosu da en kısa zamanda önümüzdeki saatler içerisinde umarım kanalda olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.